Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kripto para piyasasındaki son durum hakkında bir içerik hazırladım. Malum biliyorsunuz Cuma günü hızlı bir alım geldi. Öncelikle bu alımın sebebi nedir? Neden böyle bir alım geldi? Bunlara bakacağız. Ardından da kripto para piyasasında şöyle bir genel bir analiz yapacağız. Son durum ne görünüyor? Uzun vadede neler olabilir? Bunları tek tek incelemeye sizlerle birlikte çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle sebebine gelirsek Cuma günü Amerika'da bir tane veri açıklandı. Hatta iki tane veri açıklandı. Bir tanesi tarım dışı istihdam zayıf geldi. Beklentinin altında geldi. İkincisi işsizlik de beklentinin üstünde bir oranda geldi. Daha üç nokta dokuz geldi. Aslında asıl tehlike yüzde dördün üstünde başlıyor. Peki bu nasıl yani yaradı diyorsunuz, şu an aklını düşünüyorsunuz. Şöyle ki hafta içi yapılan açıklamada, Fed Başkanı tarafından yapılan açıklamada şöyle bir ibare vardı. İşsizlik, iş gücü piyasasında bir zayıflama görürsek faiz indirimini yani daha böyle farklı bakabiliriz. Yani daha hızlı bir şeyler olabilir şeklinde bir imalar vardı. Burada da hem tarım dışı istihdamda gelen zayıflık hem işsizlikteki bir tık beklenti üstünde gelen, ee, şey veri buna binaen dolar endeksini ciddi bir aşağı çekti. Yani buradaki aşağı çekilme sonucunda oradaki para aslında diğer taraflara kaymaya başladı ve kripto en fazla buradaki nemalanan taraftı aslında. Sebebi tamamıyla buydu. Şimdi teknik analize de geçmeden önce arkadaşlar göreceğiniz gibi ekranda şu an teknik analiz sayfasını, e, bu videonun açıklama kısmında sizler için Bitlo'nun e, linkini bıraktım. Niye? E, neden bu linki bıraktın dersiniz arkadaşlar. E, Bitlo tarafında oluşturduğum bir portföy var. Bunu takip ediyorum bu nokta. Sizler de isterseniz bu portföye bakabilirsiniz. Hem satın da alabilirsiniz. İsterseniz burada alım satımlarınızı yedi yirmi dört, yedi yirmi dört yani yedi gün yirmi dört saat boyunca yapabilirsiniz. Hem de aynı zamanda açıklama kısmındaki link üstünden üye olduğunuzda arkadaşlar, e, hediye kripto para kazanıyorsunuz. Göreceğiniz üzere bu hediye kazanacağınız kripto para da sizi mutlu edecektir. Yani böyle kripto para borsalarında bu tarz güzel avantajlar oluyor. Bunu değerlendirip sizlere de sunmak istedim. Açıklama kısmındaki linkte de Bitlo'daki referans linkimi bulabilirsiniz. O referans linkinden giderseniz hediye kripto paranızı da alacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi teknik tarafa gelin şöyle bir bakalım. Öncelikle şöyle uzun bir vade bakmak istiyorum arkadaşlar. Size bir büyük resmi göstermek istiyorum kripto tarafında. Şimdi bakın büyük resmi görüyor muyuz burada? Şuradan itibaren kaç yıl? on Kasım yirmi bir. Şuradan geliyoruz. Ne zaman? on dört Mart iki bin yirmi dört. Yaklaşık iki buçuk yıllık bir nokta. Şimdi bakın şurada koca uzunca bir çanak var. Bakın şöyle çiziyorum çanağı. Şöyle bir çanak var. Şimdi bu çanağı kıramadı yukarı yönlü. Normal zaten beklenti o şekildeydi. Şimdi bu çanak aslında yönü şurada tam olarak çanağın. Şunu biraz daha şöyle çekmek gerekirse, hatta şunu bir silelim daha doğru çizelim. Şuradan alıyoruz. Çanak şöyle geliyor. Şurasıydı. Şimdi buradan şöyle bir salınım yapıp şöyle ardından daha böyle yukarı yönlü bir hareket.
Öncelikle buralarda biraz böyle savaş olacak. Halving'den sonra zaten beklenen durumlardan bir tanesiydi bu da. Şimdi bunu bir silelim. Yani büyük senaryo da bu. Bunun hedefleri de nereler diye bir e, soru olursa özellikle bu noktanın hedefleri de arkadaşlar <coughs> yüz yirmi yüz otuz bin dolar civarlarını hedefli, hedeflediğini, şu çanağın hedefini söyleyebiliriz. Şimdi kısa vadede biraz da bakalım Bitcoin piyasasına, Bitcoin'e. Bitcoin'e baktığımızda arkadaşlar hala bir döndüm kurtuldum şeyi yok. Fakat elli beş binlere doğru, yani kaç, elli altı binlerden sert bir alım yedi. E, buralardan dönmesi pozitif dediğimiz veriler kaynaklı. Özellikle Bitcoin'in altmış beş bin dolar üstüne atması lazım. altmış beş bin dolar üstüne atarsa daha da rahatlayacak. altmış beş bin doların üstüne tutunursa daha da böyle yukarı yukarı hareketler görebiliriz. altmış beş bin doların altında kalmaya devam ederse önümüzdeki hafta için, hafta bazlı konuşuyorum. Ee, biraz da aşağıdaki destekler önemli. Biraz biraz böyle ortalam, ortalamalar biraz böyle toplanıyor gibi. Kimi nötr gösteriyor, kimi böyle hafif yukarı yönlü gösteriyor. Biraz toplanıyor gibi ortalamalarda. O noktada iyi. Şimdi altmış beş binin altında kalırsa alttaki destekler altmış üç bin dört yüz, altmış bir bin altı yüz, altmış bin dört yüz bu seviyeler destek. Oraların altında da elli beş bin beş yüz seviyesi iyi bir destek. elli beş bin beş yüz. Diyelim ki altmış beş binin üstünde tutundu. altmış altı bin ilk direnç, sonra altmış dokuz bin. altmış dokuz bin iki yüz noktası ilk direnç noktası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle uzun vade tarafında bir grafik desenimiz şudur budur bir şey var mı diye bir çalıştırmak istersek. Şurada şöyle bir bullish flag var aslında. Yani bu, bu bullish flag'in hedefi de daha orayı kırmadı. Tabii ki bu bullish flag aynı zamanda çanakla da örtüşüyor. Çanakla da örtüşen bir tarafta. Bunun hedefi de yüz bin, yüz altı bin dolarlar civarı olarak görünmekte. Şöyle al sat sinyali tarafında ne durumdayız, herhangi bir şey var mı diye baktığımızda şu an itibariyle sat tarafında, e, görünüyor hala. Bu sat tarafındaki direncin de üstünde, altmış iki binin üstünde, tamam, çok önemli değil. Nötr tarafta göründüğünü söyleyebiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kripto para tarafında Bitcoin özelinde böyle bir durum var. Bir diğer Ethereum'a bakalım. Biraz daha biraz daha güçlü duruyor Ethereum tarafı. Yani Bitcoin, e, şey çekilmiş olsa da o bir Ethereum daha s-, nötr gitti o noktada. üç bin yüz üç bin üç yüz bandına gitler geller yaptı. Özellikle üç binin seviyesinin altında Ethereum'a ciddi alım geldiğini, piyasada Ethereum alanların ciddi manada bunu biriktirmek istediğini görüyoruz. üç bin seviyesi aşağısında. Bilginiz olsun. Özellikle bundaki en önemli seviyede üç bin üç yüz elli. üç bin üç yüz elli seviyesi önemli. üç bin üç yüz ellinin üstüne atmadığı sürece yön nötr aşağı şeklinde konuşabiliriz. Nötr negatif şeklinde konuşabiliriz. Özellikle üç binin aşağısına sarkmalar başlarsa iki bin yedi yüz seviyesi de ciddi bir destek. iki bin yedi yüzlerden çok ciddi alım yönlü işlemler gelebilir.
Ve ardından da bu piyasada Bitcoin'in bir dominansına bakalım. Dominansa baktığımızda dominansta hala bir düşüş beklentisi var ama piyasadaki geri çekimi biraz dominansı etkiliyor açıkçası arkadaşlar. Hala bir sat tarafında, dominansta bir düşüş tarafında ama piyasa şu anda biraz daha geldiğinde güvenli olsun. Yani yine tabii ki riski var ama işte ise büyük parada olalım, Bitcoin'de olalım şeklinde değerlendiriyor. Dominans tarafı biraz daha nötr. Yani Bitcoin tarafı yüzde aşağıda elli dört ile yukarıda şuralar yüzde elli beş. E, yüzde elli dört elli beş bandında bir dominans var. Özellikle elli dördün aşağısında tutunmasıyla altcoin'lerde bir primlenme görürüz. elli beşin üstünde tutunmasıyla e, Bitcoin tarafında bir e, hareket göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, durum bu. Bitcoin'deki kritik seviyeleri ve uzun vade iki buçuk üç yıllık süreçteki yapmış olduğu formasyonu sizlere söylemeye çalıştım. Uzun, yani buralardan alıp bekleyenler daha da mutlu olacağını düşünüyorum. Durum bu değerli arkadaşlar. Ee, başka diyecek bir şeyim var mı? Yok. Bir talebiniz varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz taleplerinizi. Biz de ona göre içeriklerde bakmaya çalışırız. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.